Yeni uzun videolarım. Artık sizler için ilginizi çekecek seri videolar hazırlıyorum. Lütfen oynatma listemize bakınınız.
Herkese merhabalar. Bugün konumuz makyajsız oluşumdan da anlaşıldığı gibi Ersağ renkli kozmetik. Neden bu videoyu çekmek istedim? Başta zaten arkadaşlarımızdan çok fazla işte Havvanur renkli kozmetik videosu mu çeksen ki, makyaj işte ilerleyiş nasıl oluyor, anlatsan mı ki diyerekten dönüşler aldım. Şimdi başta şöyle söyleyeyim, ben bir make-up değilim. Hani kendime nasıl makyaj yapıyorum, Ersağ renkli kozmetiği, parantez, dermo kozmetik ürünlerini nasıl kullanıyorum, onu bir nevi sizinle paylaşmak istedim. Hazırsak başlayalım. Şimdi bugün biraz böyle pembemsi bir makyaj yapacağım. Tabii pembemsi derken Cennet Mahallesi'ndeki pembe gibi bir makyaj beklemeyin benden. Bayanlar, gençler ve genç kızlar. Özellikle size sormak istiyorum. Tabii ki de aramızda doğallıktan yana olanlar olabilir. Kalbim sizlerden yana. Lakin illaki bir kınaya, düğüne, bir akşam yemeğine, özel bir davete gidiyoruz. Gözümüze bir sürme dahi çekiyoruz. Çekiyoruz da neden biz kimyasallarla cildimize zarar veriyoruz? Bitkisel ürünler var. İşte bitkisel ürünler derken devreye Ersağ'ımız giriyor. Ersağ'ımızın renkli kozmetikleri ve derma kozmetik ürünlerimiz giriyor. Makyaj yaparken aynı anda da cildinizi besleyebilir, bakım yapabilirsiniz. Benim her zaman bir altın kuralım vardır. Evimizi nasıl süpürmeden silemiyorsak cildimizi temizlemeden de bakım yapabilir miyiz? Yapamayız. Hadi başlıyoruz. Cildimizi temizlemeden bakım yapamayız. Makyajımızı da yapmadan önce cildimizi nemlendirmemiz gerekiyor. Burada devreye makyaj bazımız giriyor. Tabii ben çok kullandığım için biraz bitmiş olabilir. Evet, ben makyaj bazımı avucumun içine alıyorum, ısıtıyorum. Sonra temiz cildime masaj yaparak uyguluyorum.
O kadar güzel ki. Bayılıyorum sana.
Evet, biraz cildimde bekletiyorum makyaj bazımı. Yani gördüğünüz üzere şu anda parlaklığını verdi bile. Kimi arkadaşım ilk göz makyajından başlıyor. Kimi arkadaşım fondöteni direkt cildine uygulayıp başlıyor. Ben nasıl başlayacağım? Ben ilk göz makyajından başlamak istiyorum. Tabii burada devreye de kapatıcımız giriyor. Şimdi şöyle bir parantez geçeyim. Kapatıcımızı ben normalde ilk zamanlar direkt sadece göz makyajında
Sponsorunuz olarak beni seçtiğinizde ilk kayıt ücretsiz olup benim IP numaram 1416402'dir. 141 64 02'dir. Ersağ.com.tr'den üye olabilirsiniz. Sponsorunuz bölümüne Selçuk Altuniş yazın lütfen.
Ersağ Şirketler Grubu'nun İstanbul Avrupa Yakası Bölge Koordinatörü olarak sizlere nasıl hızlı para kazanabileceğinizi öğreteceğim. Makyaj malzemeleri çok önemlidir. Yardımcı ürünlerden en önemlisi, fırçalar gelir. Doğru ürünü, doğru uygulamak kadar, doğru yardımcı gereç seçimi de önemlidir. Kanalıma abone olup bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Siz tüm abonelerim için, doğal Kars çiçek kiraz çiçeği balı 300 gramlık cam kavanozda, 300 TL kargo bedeli ödemeden PTT kargo ile gönderim yapıyoruz. İBAN hesabımıza bedelini yatıran herkese gönderiyoruz. İlk 100 sipariş için bu fiyat etiket 10 Kasım ayın 10'una kadar geçerlidir.